Kahramanmaraş'ta otomobil almak isteyen vatandaş sazan sarmalı tuzağına düşerek 365 bin lirasını dolandırıcılara kaptırdı. Yaklaşık bir buçuk ay önce Antep'te pazarlık yapmış olduğumuz bir araca gittik dolandırıcı. Ben telefonda pazarlık yaptık. Sarmal dolandırıcılığı hem alıcı hem de satıcı rolü yapan dolandırıcının birden fazla kişiyi dolandırdığı yöntem olarak biliniyor. Son dönemlerde artan bu dolandırıcılık yönteminin ağına Kahramanmaraş'ta yaşayan Cengiz Berberoğlu isimli vatandaş da düştü. Otomobil almak için ilan sitelerine bakan Berberoğlu, Gaziantep'te beğendiği otomobili satın almak için yola çıktı. Aracın satışı için Berberoğlu ile anlaşma sağlayan dolandırıcı CT, kendisinin kaza yaptığını, devir işlemleri için başka bir akrabası olduğunu söylediği DA'yı yönlendirdi. Şüpheli şahıs CT satış işlemi sırasında telefonla sürekli irtibatta olduğu Cengiz Berberoğlu'na güven aşıladı ve aracın satış bedelini kendi hesaplarına yatırmasını istedi. Şahısların sürekli kendisine güven aşıladıklarını ifade eden Cengiz Berberoğlu şu ifadeleri kullandı. Pazarlığı bitirip Antep'te devralıp para ödemek kaydıyla gittik Antep'e. Antep'te eksper'e gittik, eksper yaptırdık. Eksper yaptırdıktan sonra notere geçtik. Noterde Satış işlemleri başladı ama adamı bana tanıttı. Ben dedi Antep'te kaza yaptım dedi bu şey aşamasında pazarlık aşamasında. Kazadan dolayı devrini ben üstüme alamıyorum. Devir sahibi benim akrabam devri onun adına kesinlikle onun arabayla hiçbir alakası yok dedi. Bu arada da ben arabanın resimlerini videolarını istedim ruhsatını istedim. İşte hasar kaydı, perp kaydı var mı diye bunlara bakmak amaçlı. Bunları da yollayınca bana ister istemez ben de yani hiç şey art bir niyet düşünmediği için bu adama güvendim. Hatta telefonda da dedim ki bak devir sahibi başka hesaba atacağım başka şahıs dedim. Bu dedim sahtekarlık ne abi dedi sen dedi güvenmiyor musun ya biz sahtekar mıyız dedi. Ya, ya haşa dedim yani ben seni tenzih ederim. Ben öyle söylemek istemedim ama dedim bu gibi olaylar çok geliyor başımıza dedim. Ben devir almadan kesinlikle hesaba para atmam dedim. Tamam abi dedi gel dedi sen dedi. Gittik Antep'e Gaziantep'ten devir almak için. Eksper yaptırdık notere geçtik işlemler başladı. İşlemler başlayınca bu arada beni telefonla hiç boş bırakmadı. Telefonla yani karşımdaki şahısa diyemedim ki ara senin mi başkasının mı diye bir sorgu sorma zamanı tanımadı bana. Noterin içinde telefon çekmeyi diyerek beni noterden uzaklaştırdı. Adam sesimi, şey, devir sahibi anlamasın diye ses gelmedi, noterden uzaklaştırdı. Ben uzaklaştığımda işte tamam dedi, sesin geldi dedi. Sen dedi hesabı paraya, kardeş biz seninle ne konuştuk dedim ben Kahramanmaraş'ta demedim mi sana? Devir atmadan parayı ödemem diye dedim. Abi dedi biz sahtekar mıyız dedi yine aynı. Kardeşim ikide bir de bunu söyleme dedim. Sahtekarlıkla ne alakası var dedim. Yani işin sağlam bu dedim. Bu arada bana nasıl ettiyse ben bir şeye geldim. Hesabına parayı attım. Beni kandıran insanlar başka kardeşlerimizi de kandırmasın. Ben hukuki yollara başvurdum ama bilmiyorum parayı alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Biz 3 bin... 365 bin lira bizim para gitti. Allah ona yedirmesin. Yedir, yedirmeyecek de onun ağzından burnundan fitil fitil gelecek. Çünkü benim gibi dürüst bir vatandaşa yaklaşıp benim paramı dolandırdı. Başkalarına dolandırmasını istemiyorum. Vatandaşlara önerim kesinlikle noterde bilmedikleri şüpheleniyorlarsa noter havuzuna atsınlar parayı. Noterin hesabına atarlar parayı. Noterde hesaba geçer. Ondan sonra devir yaparlar. Kesinlikle devir almadan kimseye bir kuruş ödeme yapmasınlar.